Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün çok tatlı stüdyo bir dairenin çekimine geldim. Asansörümüz mevcut. Binamızda 4. kat. Asansörle geliyorsunuz, bir kat çıkıyorsunuz. Bu terastaki 1+0 stüdyo dairemizin içine girmiş bulunuyoruz şu anda. Hemen girişte sağ tarafta hem oda hem de yatak odası şeklinde şöyle bir odamız var. Buraya çift kişilik yatak, 3 kapılı gardırobumuz, şifonyerimiz, televizyonumuz ve bir tane de açılır koltuğumuz var burada. Klimamız mevcut. Hemen şöyle açıklamasını yapayım. Burası yıllık olarak kiralık ve aileye kiralık, onun bilgisini vereyim. Kiranın içerisinde aidat, elektrik ve su, bütün faturalar dahil. Sol tarafımızda banyomuz, duşakabinimiz, kapının arka tarafında da klozetimiz bulunmakta. Ve tam karşıda da muhteşem terasımız ve deniz manzaramız sizi karşılıyor. Hemen şöyle göstereyim. Evet, mutfağımız burada terasa konumlandırılmış durumda. Bu şekilde mutfağımızda buzdolabımız ve çamaşır makinemiz yine mevcut. Masamız, yemek masamız, barbekümüz ve teras alanımız. Ayrıca burada da bir depolama alanımız mevcut. Fazla eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Biz sandalyelerin bir kısmını güneşten etkilenmemesi için oraya bıraktık. Evet, şimdi gelelim terasınızda. Burada oturuyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz ve muhteşem bir deniz manzarası karşınızda. Komple boydan boya Sarımsaklı plajını görebiliyorsunuz. Hemen konumdan bahsedeyim size. Şurada gördüğünüz Temizel Otel, işte Nil Otel, Yasmin Otel vesaire. Böyle geldiğimizde, döndüğümüzde hemen şurada Küçükköy fırını var. Belediye fırını, oradan bilirsiniz yeri. Ana yol zaten burası Sarımsaklı ana yolu. Hemen ön tarafından direkt buradan dümdüz aşağıya indiğimizde plaja ulaşım sağlıyorsunuz. Hem halk plajı var hem normal beach olarak da kullanabiliyorsunuz. Buraları artık size kalmış tercih. Ama marketlere, fırına, Sarımsaklı merkeze bu tarafta kalıyor. Her yere çok yakın konumda. Artı Midilli manzaranız da burada karşınızda. Onu da söyleyeyim. Komple bakın şöyle komple deniz manzarasını hakimsiniz ve Midilli manzarasına hakimsiniz. Hem Sarımsaklı merkeze çok yakınsınız hem denize çok yakınsınız. Apartmanımızın girişi buradan. Buradan hemen aşağıya doğru iniyorsunuz. Dümdüz 5 dakika sonra plajdasınız. Hemen şöyle tekrardan göstereyim terasımızı. Yemek masamız, barbekümüz dediğim gibi, mutfağımız. Yıllık olarak kiralık, aylık kira bedelimiz 25.000 lira. Dediğim gibi bu kira bedeline apartman aidatı, elektrik ve su dahildir. Aileler için kiralıktır ve yıllık uzun dönem kiralıktır. Onun da bilgisini hemen tekrarlayayım sizlere. Bu portföyümüzle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi yemek masanızı şuraya koyduğunuzda bu manzaraya karşı yemeğinizi yiyip kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Keyifli seyirler diliyorum.